Verdik pasımızı, Yamal'dan koşu var. Yamal iyi çekti.
Plase.
Hadi yapıştırın abi.
Yamal vurdu.
Hadi.
Yamal! Süper gol! Süper gol Lamine Yamal! Yamal!
Oha güzel yapmışlar.
Yazdım diyor, yazdım diyor bak.
Süper bir gol.
Yamal'ı güzel yapmışlar.
Şimdi sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir eFootball videosu ve bizimkiler hazır buradayken dedik ki şöyle muhteşem bir kamerayla başlayalım dedik dostlar. Oyuna aldığımız duyumlara göre PLASECİ Yamal gelmiş arkadaşlar. PLASECİ Lamine Yamal gelmiş galiba. Hepsine bakacağız beraber. Beyler hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk
Hoş
bulduk abi.
abi.
bulduk abi.
Bu canlı Discord yapıyoruz şu anda.
Evet.
Evet.
<laughs>
Yalnız Discord'da kimse yapmıyor, burada biri diyor.
<laughs> Bilmeyenler vardır dostlar. Şu anda burada hep beraber olmamızın sebebi yarın takımımızın finalleri var ve İstanbul'da offline yapılacak. Oraya gideceğimizden dolayı stok video yapıyoruz ve yan yana olduğumuz için böyle çekiyoruz. Sizleri seviyorum. Like'larınız çok önemli. Hızlı bir şekilde şimdi oyuna geçelim. Şimdi bir bakalım neler gelmiş arkadaşlar. Bilerek arkama yaslanıyorum ki Noche'yi kapatmayayım diye. Ahan da şuna bak.
Oy.
Of sarı bir de.
O ne
Oy
Oha.
abi?
oy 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 oy.
Şey mi bu?
Oy, 100 ya.
108.
Oha, 108 olandan mı bu?
100 çünkü şu anda 100 çünkü.
Oha, bu var ya çok manyak bir kart bu arada.
Baksana kart abi.
Arkadaşlar belki de oyunun en iyi plasecisi gelmiş olabilir.
PLASECİ.
Lamine Yamal zaten sağ kanatta oynatıp sol ayakla patır patır gönderilir, öyle söyleyeyim size. Deli dehşet bir kart yani. Kaç para var bende onu bir görmek istiyorum. En son galiba biz para arttırdık değil mi?
4000.
Arttırdık bayağı bir vardı.
4000 var abi.
Tabi tabi 4000 para
O
4000.
arttırmışız. Oğlum bir
çıkabilir bu arada.
Yok mu tek yapmamız?
dakika, para harcamaya gerek kalmayabilir mi arkadaşlar acaba?
Çıkabilir. Evet.
Like'ları basın.
Peki bir şey soracağım abi.
Evet.
O zaman her onlu dönüyoruz. Tamam, bir onlu ben...
Abi sen niye kulaklık takıyorsun? Discord'da değiliz, haberin olsun da.
Doğru. <laughs>
<laughs>
Harbiden.
Doğru Sezer'im, haklısın.
Oha buradan biz de açabileceğiz. Discord'da yapamıyoruz.
Evet.
Evet.
Aynen. O zaman
Evet.
Bravo.
Oo.
<laughs> bravo!
Bravo.
Lamine Yamal! Lamine Yamal!
Ne oluyor anasını satayım?
Tamam, şimdi ilk onluyu ben vuruyorum.
Vur abi. Sırayla dönelim.
İlk onlumuzu vuralım arkadaşlar. Döneceğiz. Ben hiçbir şey alamadım.
Hadi vur al abi.
Boş çıktı.
Boş çıktı abi. Bomboş bir açılım arkadaşlar. Noche'ye veriyorum. Sıradan gidelim.
Hangi tuştan açılıyor?
Çarpı. Evet, bir onlu gönder.
Yukarı.
Gönder gelsin, gönder kral.
Gönderiyorum abi. Hazır mısınız?
Gönder. Hazırız.
Hazırız.
Hayırlı olsun o zaman. Al abi.
Hadi oğlum.
Al al abi. Kimse vermene gerek yok daha.
Yok yok yok.
Yok değil mi? Boş bu, boş.
Boş boş.
Arkadaşlar boş çıktı bundan da.
Ben çıkıyorum.
Renkli yandı ama abi.
Abi.
Ama boş.
Yamal lazım.
Buyurun.
Yamal lazım değil mi?
Lamine Yamal lazım. PLASECİ kardeşim.
Alıyorum abi, bekle.
Hadi bismillah.
Hadi hadi. Yapabilirsin. Hadi.
Bak kastı gelecek.
Sen niye gidiyorsun ya?
Açıyorum.
Aç.
Yan lan.
Hadi.
Aa, bu da boş.
Bu da boş.
Boş.
Aa, siyah ama içi.
Yok yok.
Yok yok.
Boş abi.
Boş mu bu?
Evet boş.
Bomboş. Bu kim abi?
Bu ne abi?
Tamam.
<laughs> Bu kim?
Sıradan devam abi.
Ya siz bırakın bana bırakın.
Arkadaşlar mecbur para yükletecek gibi geldi bana şu anda.
Yükletecek.
Bir para yükletecek gibi geldi.
Bak gördün mü? Bak bug'a girdi.
Ne oldu ya? Heh.
Çıkaracağım diyor.
Kastı verecek galiba.
Hazır mısın abi?
Oha, Luzi'ye para bile yetmiyor.
Oha Luzu tekli açacak.
Hayır gerek yok abi
<laughs>
<laughs> Çıktı mı?
zaten çıktı ya. Aynen çıktı.
Açmadın ki.
Açtım abi, bug'a girdi oyun.
Aa, niye donuyor?
Geliyor o zaman.
Ananı avradını!
Hop.
Geldi mi?
Dur.
Yo RGB mi bu?
Geldi geldi geldi.
RGB RGB RGB.
RGB değil bu ya.
Değil mi?
Mor lan bu.
Oğlum.
Bu ne ama? Yo, özel bir şey geldi işte.
Özel bir şey gelmedi mi ya?
Yok ya. A Premier.
Özel bir şey ya. Bu.
Yok oğlum özel biri misin kardeşim?
Özel biriyim, doğrudur.
Aa niye böyle yandı?
RGB değildi o bence. Morums.
Bir anda aslında fake attı oyun bize.
RGB değildi.
RGB değil ama şu verdiği efekt bile
Ver ya ver.
Para kalmadı galiba.
Açamıyorum ki.
Arkadaşlar
tekli açacağız.
Açamıyorum.
burası 50 dolar oldu.
Para kalmadı.
Tekli vursun abi bizi bir tane.
<laughs> Burası 50 dolar oldu. Bence teklileri ben vurayım.
Tamam.
Abi ben?
Sen onlu verecek yani.
Sana onu açtıracağım.
Çıkarsa açamayacağım.
Aynen. Belki boşuna para yatırmamıza gerek kalmaz diye teklileri açıyorum. Böyle sarıyormuş ha böyle açmak.
Evet.
Evet.
Evet, böyle bayağı rahat hissediyorum şu anda.
Harbiden sarıyor. Sırayla açıyoruz abi işte.
Evet, açıyoruz abi.
Bu kim abi? Kamada ejderi geldi.
Kamada.
Dachi Kama da çıktı arkadaşlar maalesef. Yani evet bir 50 dolar oldu burası da acaba max ne istiyor olabilir?
Miley.
Şimdi daha bak düşün, diğerlerini de atmadı çünkü. Gyökeres falan da atmadı.
Hiçbir şey atmadı.
Yani
Ya büyük ihtimalle çok iyi bu kart. Zorlayacak parayla göre.
bu çok manyak bir kart bence de bu arada, onu söyleyeyim.
Çok iyi kart ya.
Yamal.
Ya mal.
<laughs>
Falan filan dersin.
Burası 50 dolar oldu arkadaşlar. Like'ları basın, hemen yükleyip geliyorum. 5800 paramız daha var dostlar ve sıra Luzi'deydi.
Uzi.
Hemen bir onlu gönder, çok çekme. Gönder bakalım.
Geldi.
Hadi oğlum.
Bulut'a geldi.
Yok.
Yok.
Boş attı.
Kime çıkacak çok merak ediyorum.
Sıra bana geçti geri arkadaşlar. Kaç paramız var? 4900 paramız var.
Tam yetiyor galiba.
Evet. Gitti.
Boş.
Baş attı abi. Joao Neves. Sıradan devam. Biraz zorluyor ama muhtemelen bu kart çok iyi bir kart.
Evet bu fenadır abi. Sarı.
Çok iyi bir kart olduğunu düşünüyorum bunun.
Baksana abi şu karta.
Ya bu maxlanınca falan kaç olacak acaba arkadaşlar?
Evet.
Boş.
Boş.
Boş abi. Devam. Sıra...
Diğerleri de atmıyor bu arada he.
Evet, diğerlerini de atmaması daha korkunç.
Evet.
Son onlu da mı acaba?
Son onluya saklamaz bence. Açtım.
Ayarlamışlar.
Hadi oğlum.
Aha!
Oo! Bu dolu.
Geldi.
Bu dolu, bu
Aha!
Geldi geldi dolu
Ne
dolu, bu dolu, bu dolu.
dolu evet.
aldın?
Hadi oğlum Yamal.
Bir şey aldım. Bir şey aldım buradan.
Hadi oğlum Yamal. İspanyol yazsın. Hadi oğlum.
Yamal!
Yamal mı?
Yamal!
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 Yes! İşte bu! Bravo! Bravo! Lamine Yamal!
Geldi.
Oy! Bulut çıkarttı arkadaşlar.
Ya ben şanslı bir adamım. Vallahi şanslı bir adamım diyor. İnanmıyorum.
Yamal! Cam kapalı değil mi bu arada?
Kapalı. Kapalı kapalı.
Arkadaşlar gece gece.
Of.
Lamine Yamal baba geldi.
Sen bunu nasıl başardın?
Arkadaşlar bence bak bu ekibe bomba like geldi şu anda.
Dedim oğlum çıkaracağım diye.
Yamal'ı da aldık. Şimdi bu kaç oluyor abi, ona bir bakalım. Diğerlerini vermeden bunu vermesi çok iyi oldu bu
Evet.
Evet abi tek
arada.
Hiç uğraştırma. Para kaldı yine.
atmamız.
10 numara.
Ya, yine para arttı, aynen öyle. Şimdi bakalım bu kart kaç oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle buraya geldik. Evet, Lamine Yamal işte burada arkadaşlar.
Karta baksana. Karta bak kart.
Tadic'in yerine koyacağız. Kart çok deli görünüyor harbiden.
Şöyle Tadic'in yerine hemen çekeyim. Burada ayakta ölen arkadaşlar, bu arada adamı öldü zannetmişsiniz. Abi öldüyse niye dalga geçiyor diyenler var. Adam ölmedi arkadaşlar. Onu hani öyle kaldığı için orada öldü. Hani ayakta ölen adam diyorlar, anladınız mı? Adam ölmedi normal.
Adam yaşıyor şu an.
Adam yaşıyor, hayatta şu anda.
<laughs>
Evet, sol ayaklı arkadaşlar ve sağ kanatta oynuyor gördüğünüz gibi. Hemen bir gelişimine bakalım. Seviye antrenmanı. Buna var ya double şeyi de basalım beyler bu arada.
Basalım abi. Fullleyelim mi bence?
Bu evet, kart manyak bir kart.
Kaç oldu lan?
Şöyle baktığımızda
105.
105 oha.
105 oldu direkt. Bu daha artıyordur bu arada, onu
Evet.
Evet artıyor abi.
söyleyeyim. Şey var mı? Güçlendirici. Oo. Aa var var.
Var. Rastgele mi? Rastgele olur olur.
Rastgele olsun.
Fark etmez.
Olsun.
Güzel bir şey atsana be abi.
Ver bakalım.
Atar. Attı galiba. Ne attı?
Aa oldu, evet.
Aa verdi.
Oldu. O oldu.
Aa arttı bir de. Aa, yo artmadı.
Aa burada artmadı.
101 oldu az önce, 101
Niye öyle oldu lan?
E şeyde arttı bu.
gözüktü.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bu taktikte mi acaba şey yapacak? Dur. Şunda artıyor mu mesela? 90, şunda 97 uzun top. Ha, açıkta zaten olması lazım da. Abi bu kartın 105'ten bence fazla olma.
Bir kartın şeyine girsene abi.
Mesela Osimhen gerçi şey de oluyor değil mi?
Evet o lig alınca.
O ligle mi falan da?
Bunda da mı öyle bir şey var acaba? Bir baksana.
Bakalım. Öyle bir şey yok.
Yok.
Daha fazla olması lazım ama.
Bence de daha fazla olması lazım arkadaşlar.
Evet.
Bu konuda bilgisi olanlar varsa lütfen yazsın. Ben Adrian yerine bu arada Osimhen'i oynatacağım. Şimdi biz yan yanayız ama yan yana da arkadaşlar kol bağladığımızda, bu arada penaltımı atayım. Kol bağladığımızda rüya takımla oynayamıyorsun. Yani mesela oyundaki normal mesela Juventus'ta falan oynadığınızı düşünün. Her neyse. O yüzden yan yana oyun atamayacağız. Ben normal rakibe karşı oynayayım.
Sen abi
Aynen.
Normal rakibe karşı bir maç gireceğim.
rastgele bir rakip ver.
Öyle dostlar kartı deneyeceğiz.
Hem daha iyi olur bu arada. Hiç yapmadık mesela.
Doğru.
Daha zevkli olur.
Doğru. Bu arada kartla ilgili arkadaşlar bilgisi olan var mı? Hani niye öyle oldu onu lütfen yazın. Şimdi buna nerede? Oğlum bayağıdır ben normal oyun girmiyorum. Nereden girmeliyim?
E-futbol ligi.
Ligden miydi Sezer?
Evet abi.
Buradan abi.
Bir şey soracağım. Bende niye hala sağ bekimde Zeki Yavru var abi?
<laughs> Seviyor musun yoksa? <laughs>
Dur bir dakika <laughs> arkadaşlar, onu çözüm bulalım.
Zeki abiyi seviyorsun. <laughs>
<laughs> Zeki Yavru. Turan vardı galiba sağ bek için bende. Barış Alper'in yerine de Roberto Carlos arkadaşlar. Roberto Carlos'u koyacağım.
Harikasın kardeşim ya.
Okey, böyle gireriz ya. Böyle gireriz abi. Vallahi Yamal'la plaseleri göndereceğim arkadaşlar da umarım bot atmaz ya oyunuma.
Atmaz bence. Aa bak 3
Ne oldu? Ha, oo, Barcelona'lı
Bot abi.
bot mu?
geldi.
Bot mu?
Barcelona'lı geldi.
Bot değil bence.
Bence de bot değildir ya.
Direkt başlayabiliyorsan bottur abi.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Botsa eğer hemen hızlıca plaselere bakarım.
Evet.
Bot bu, evet.
Bot mu bu?
Evet.
Ya abi niye yapay zeka atıyor ya? Tamam, bir karta hızlıca bakayım. Bundan quit atabiliyor muyum?
Atabilirsin abi.
Tamam, Lamine Yamal. Bir bakalım arkadaşlar plaselerine. Şu açıdan evet çok hızlı.
Baksana abi çok hızlı koşuyor bu arada, evet.
Onun avradını iyi gönderiyor.
Güzel vurdu.
İyi, güzel vuruyor.
Güzel vuruyor bu arada.
Biraz el oturursa çok tatlı şeyler çıkabilir. Eli oturtturayım bunu da hemen quit koyacağım bundan. Sezer peki bir sonraki maçta bot atma ihtimali var mı bunu oynama?
Var abi.
Ha.
Klasman düşük olduğu için.
Başka bir yerden giriliyor peki.
Etkinlikler kısmından aynen.
Etkinlikten falan. Etkinlik ama şey.
Güzel bir etkinlik varsa.
Ha. Tamam, ona bakacağız.
Yamal'a verdik pasımızı. Lamine Yamal. Yamal çekti. Yamal kaleye
Gol.
Azı gibi koşuyor ya.
baktı. Yamal!
Çok iyi vuruyor ya.
Bir garip vuruyor.
Animasyon çok iyi. Elin ayarına oturduk mu arkadaşlar, manyak olur.
Abi az daha geriden mi vursam acaba?
Bak bak bak. Of, animasyona
Baksana abi.
Of.
bak.
İşte mi?
Adam şey ucuyla.
Az bir geriden vurman lazım.
Tamam, az bir tık daha geriden.
Çünkü sağlam vuruyor, uzağa gidiyor.
Ya o şiddetiyle de alakalı da.
O da doğru. Ama aynı şiddette şey yaparsın mesela.
Alalım hemen. Yapay zeka zaten. Biraz daha uzak derken şuralardan bahsediyoruz.
Ha evet. Tam oralardan.
Tamam.
Buradan mesela.
Lamine Yamal! Oğlum yine aynı şekilde gitti ya da.
Ne? Daha mı uzaktan vuracağız ama?
Yok, daha az basmam lazım normal ayarımdan. Biraz şut gücü yüksek zannedersem. Yamal gel oğlum buraya. Lamine Yamal. Biraz şöyle şuralardan bakalım arkadaşlar. Lamine Yamal direkte patladı.
Oo!
Lamine Yamal direkte patladı.
Çok az daha mı geri? <laughs>
Çok garip vuruyor ya.
Evet.
Fena sal vuruyor. Çok iyi bir plaseci.
Animasyonlara girenler zaten bak.
Vallahi manyak plaseci ha.
Bak bak.
Lamine Yamal!
Baksana abi, baksana.
Yine direkt olayı.
Yine direkt. Fenerbahçe formasından kaynaklı olabilir. Lamine Yamal. Stoperden müdahale var. Yamal! Yine direkt,
Oha abi,
Direkt
inanılmaz
oha.
ya.
crossbar challenge.
Oha. İstesen yapamazsın bu arada bunu.
Crossbar challenge inanılmaz ama
Bu daha zor.
Harbi.
çok iyi vuruyor. Ben gerçek adama gitmek istiyorum. Atarım ona.
Plase.
Lamine Yamal!
Of.
Oğlum bu neymiş?
Şaka mı ya?
Benim elimin ayarı yok arkadaşlar. Ben bir alt F4 atayım. Normal etkinlikten gerçek adama girelim. Şimdi tekrar girdik arkadaşlar. Burada etkinliklere girdim. PP'den değil mi?
Evet.
Evet abi.
Neye girme? Spanish Club.
Gir abi. Aa direkt şey var.
Direkt Yamal var. Bunu Yamal'ı oynatıyorumdur herhalde burada.
Evet oynatıyorsun abi.
Kanka bu ne alaka ama?
O ne ya?
Barcelona'yı al abi.
Abi tamam da o kart değil ki, normal Yamal o.
Ya o kart yoktur ki orada.
Yo yo, gelişmiş ki geliyor sana.
Ha,
Emin misin?
Evet.
benim kartım mı geliyor?
Evet seninki geliyor.
Sezer benim kart nerede?
Yedekte abi şu an.
Nerede Sezer?
Yamal yok oğlum direkt.
Ama harbi niye yok?
Aa bir dakika, buradan alınmaz. Buradan alınabilir.
Sezer Yamal nerede?
Kart çok iyi olması lazım. Niye <laughs> yedek bile değil adam?
Sezer.
Buradan alınır ya.
Oynatırsın abi, buradan alırsın.
Nerede abi Yamal?
Abi o 100 100 oldu.
Görmüyorum.
Gel abi aşağıdadır o.
Aşağıda.
Ha orada bak, solda.
Mal mı bu oyun? Soru değil de Mbappe'yi koyacağım. Lan artık Spanish Lig'de Arda ha. Arda Spanish Lig'den.
Arda.
Ha evet. <laughs>
Abi kolun bozukluğuna bak. Benim plaseler bu yüzden gitmiyor bazen.
Evet.
Tamam, böyle girebileceğiz diyoruz ha.
Aynen abi.
Bot da gelmiyor.
Tamam. Bot da gelmiyor dendi bize.
Muş. <laughs>
50 eFootball parası da ödül var.
Of. Çok iyi.
<laughs>
<laughs>
Kampanya.
Şey <laughs> kampanya. Tamam, rakibimiz geldi.
O ne?
O da Barcelona.
O da Barcelona ve Neymar hayranı kendisi. Ben beyler buradan göremiyorum da ben böyle biraz yaklaşsam.
Yaklaş abi, görürüz.
Yaklaş sen.
Mikrofon işini size bıraksam. Şimdi buradan sesim çok gitmeyecek.
Sıkıntı yok abi.
Ama kanka bir saat ayar yapma işi biraz sinir bozucu. Başlamadan önce yapsana.
Şimdi şey de güzel olacak. İnsanlar nasıl oynuyor acaba? Ben çok merak ettim.
Yani çok iyi oynuyor olabilir bu arada.
Evet.
Beni yenebilir.
Olabilir abi.
Evet.
Sanmıyorum abi.
Manyakları var bu.
Ama ben
Manyakları.
Sürekli VURAL abi sizi yendi değil mi abi?
Evet. Yeniyor bizi.
Yamal'la göndereceğim.
Bizi hep yeniyor.
Arkadaşlar adam hazır vermiyor bakın. Kaç saniye geçtiğine sağ üstten bakabilirsiniz ya. Vermiyor abi.
Adam ayar yapıyor.
Ben niye 60 FPS alıyorum?
60 FPS çünkü.
60 FPS çünkü.
Ha, oyun 60 FPS. Evet, süre bitti arkadaşlar ve adam mecburen başlamak zorunda kaldı. Bakalım neler olacak. Hadi bismillah, evet. Okan Buruk hocamız.
Bedelini ödetsen abi buna.
<laughs> Bedelini ödeteceğim inşallah.
O beklet. Ödet abi.
Çok uyuz oldum ya. Umarım yenilmem
Ödet abi.
Hadi abi.
ya.
Umarım duraklatma almaz.
Canlı destek.
Alamaz ki, süresini doldurma. Abi adam burayı da geçmiyor ya.
Hadi abi.
<laughs>
Tamam, maçımız başlıyor.
Başlamıyor mu? Adam bence AFK.
Lan ne olur tuşa bas. Uyudun mu ama? Oğlum tuşa bassana, kışkırtma mı yapıyor bu lavuk bana ya?
Adam başlamıyor.
Oğlum sen mal mısın? Abi sıkıntılı yemin ediyorum ya. Benim pasa bak şimdi, bak pleseye bak sonra. Lamine Yamal golü direkt atıyor.
<laughs>
Oy.
Lamine Yamal pleseye
Aa!
Bravo.
vurdu. Bu ne? Bu ne, bu ne?
Ne oluyor? Arda ne yapıyor yanında?
Ne oldu abi?
Yamal ne yapıyor?
Yamal bekliyor.
Yamal oğlum.
AFK bırakmış.
Adam oyunu bozdu.
Abi direkt plaseye gönderdik de arkadaşlar adam AFK, ben anlamadım ki. Oğlum sen niye oynamıyorsun salak herif ya.
Geldi.
Bu niye oynamıyor ki? Hiç sarmıyor ki şu an.
Adam bırakmış. Taktik yapıyor herhalde böyle. Aha.
Oynuyor mu lan?
Otomatik vurmadı o galiba.
Aa, oynuyor galiba şu an. Yo.
Yo.
Ben şuradan bir tane göndereyim şuna.
Oh,
Lamine Yamal!
çok iyi vuruyor. Vallahi çok iyi vuruyor.
Oturtturduk ayarı.
Tam şöyle gitmiyor mu abi? Tam şöyle.
Tam şöyle var ya, kavisli gönderiyor ya.
Evet. Bak şimdi. Çok iyi vuruyor bak.
Abi Yamal arkadaşlar efsane, öyle söyleyeyim size. Manyak ama gel sen bu rakip. Terk edeyim mi?
Ne abi ne olacak?
Dedim bir daha gireceğiz arkadaşlar. Adam oynamıyor, adam toksik yani, anladın mı? Adam bir şey yapıyor.
Evet.
Mağlup olmuş sayıldınız diyor bir de utanmadan ya. Oo, Real Madridli geldi. Madridli geldi arkadaşlar. Gerçek derbi El Clasico dönecek. Bu adam beni yenmek için elinden gelen her şeyi yapacak.
Ben buraya yakınlaşamam abi.
Bak bu adam yenmek için her şeyi yapacak arkadaşlar. Baksana Barcelona şeyini almışlar, Real Madrid'ini almamışlar sponsorluğunu. Oyun planına tıkladım.
Rakip bilgisi.
Ne?
Rakip bilgisi sol alta.
Rakip bilgisi.
Grafik bilgisi ne?
Aynen.
Bu ne?
<laughs> Bu ne abi? Bu şuna bak.
Oğlum bu ne? Cennetten kovulanlar tam liste. Kanka bas. Oğlum bunlar mal mı?
Oğlum sen mal mısın, embesil misin?
Evet, maçımız başladı ve rakip oynuyor arkadaşlar. Biraz fokus atacağım. Yenmek istiyorum. Aha hata.
Aha.
Top hatası.
Ara bas. Lan oğlum nasıl gitmedi? Mbappe'den baskı. Çıkartmayalım. Boğmaya çalışıyorum ama adam çıkıyor. Stoperimizden müdahale, bravo. Aşağı. Oraya değil. O da olur.
Oh.
Koş oğlum.
Kes içeri. Vur oğlum. Vur kafayı direkt, Allah
O ne?
Allah.
kahretmesin. Arda mı bu?
<laughs> Arda.
Arda.
Arda Güler.
<laughs>
Arda kendi takımını atmak istemedi.
Ne bileyim ya.
Vamos. Vamos. Ver onun pasını. Şimdi Yamal.
Plase gelir.
Lamine Yamal.
Aha geldi abi.
Plase gelir.
Yamal aldı.
Plase.
Yamal döndü.
Geldi.
Lamine Yamal.
Hadi ah be.
Courtois. Lamine Yamal. Bir kere affeder. Aldık şimdi Trent Alexander-Arnold. Verdi pasını. Mor şut.
Vur.
Oha ne o?
Kylian Mbappe.
<laughs>
Önde bastık. Hata yaptırdık. Yamal'la yapıştıracağım arkadaşlar bunu bu arada. Camavinga. Bravo. Koş oğlum Yamal. Lamine Yamal şimdi dribbling halinde rakibini karşısına aldı, yine önü.
Plase geliyor. Plase geliyor. Plase geliyor. Plase geliyor.
Hadi.
Yamal bir dribbling
Plase.
Hadi.
daha. Yamal. Yamal
Ne
Oha.
Hala
kaybetmedi. Yamal
yapıyor?
onda.
kaybetmedi. Hala top kendisinde, Yamal ona
Hala onda.
Ne yapıyor bu adam?
geçti. Yamal hepsini çalımladı. Çok kötü vurdu, yorulmuştu
Hadi. Ah
Oha.
çünkü.
be.
O neydi abi? <laughs>
Çok iyiydi.
Çok fena kart.
Tazı gibi koşmuyor mu abi?
Kaybetmiyor topu.
Oğlum 3 kişinin arasından geçti çıktı.
Ha.
Gerçek hayatta da öyle ya zaten. Hani onu simüle etmişler kartta.
Evet, evet. Tam öyle bu arada harbiden. O ne?
Pique girdi araya şimdi. Verdik pasımızı, Yamal'dan koşu var. Yamal iyi çekti.
Plase.
Hadi yapıştırın abi.
Yamal vurdu.
Hadi.
Yamal! Süper gol! Süper gol Lamine Yamal! Yamal!
Oha güzel yapmışlar.
Yazdım diyor, yazdım diyor bak.
Süper bir gol.
Yamal'ı güzel yapmış.
Arkadaşlar muhteşem bir gol attık. Rakip şaşkın. Bu son zamanlardaki en iyi PLASECİ kartı yani, belki de gelmiş geçmiş en iyisi olabilir. İnanılmaz vuruyor çünkü. Peki ben bota karşı direği vurmam ve gerçek adamları full atmam şu an.
<laughs> Harbiden abi.
Harbiden. O nasıl oldu o?
Ayar oturtturdum. Oturtturdum da anladığınca quit attım farkındaysan.
He sen orada ayarı yaptın.
Tabii ayarı oturtturdum.
Ele oturtturdun sen orada.
Eli oturtturdum. Orada direğe vuruyorsun. Dedim ki bir miktar az basacağım hesabı.
Biliyorum hiç çaktırma dedi.
Biz başlamadan önce ayar yaparız, bu adam maçın içine ayar yapar.
Bu adam maçı çevirmek mi istiyor?
Bu adam böyle bir adam.
Bu adam çevirmek mi istiyor maçı?
Bak bir plase daha geliyor.
Arda Güler. Lamine Yamal tek pas oynadı. Yamal'dan koşu var.
Geliyor.
Yamal döndü.
Geliyor mu?
Geliyor. Plase alarmı.
Yamal şık döndü.
Plase alarmı.
Aldı açıyı.
Yamal adam kaleciyi açıyor.
Aldı kaleyi çıkardı.
Adam kaleciyi açıyor. Mal. Lamine Yamal. Bu açıdan da atarım dedi. Yamal kudurtuyor. Yamal
Oğlum satayım, ne
Oh.
kudurtuyor. Dribbling haline bak.
oluyor?
Of.
Ne oluyor?
Yamal.
Ne oluyor?
Lamine Yamal az farklı dışarıya.
Allah be.
Kart var ya böyle. Zikzak.
Kartın her şeyi çok iyi.
Biraz böyle skill falan bilsem var ya. Bu kart tam skill show yapar. Sen biliyor musun skill? <laughs>
<laughs>
<laughs> Öyle bir sordu ki sen biliyor musun?
Ne cevap vereceğimi bilmiyorum.
<laughs> Korktu amına koyayım sen.
Nasıl ya?
Ya şey diyecek gibi değil mi? Vallahi ben yapmadım abi.
Yamal şimdi bir kez daha aldı. Lamine Yamal!
Vurdu mu?
Oy!
İnanılmaz bir şut. Atağımız devam edecek. Arda Güler, Roberto Carlos içeriye kesti. Mbappe vuramadı. Mbappe vuramadı. Şimdi bir kontratak şansı engelliyoruz. Pique. Bok gibi pas. Anlamadım ne oluyor? Baskı yiyoruz. Oo. Kaleci açma fake'i.
Vinicius Junior.
1300 TL. Oo bravo kale.
Onu satayım.
Bellingham.
O ne ama?
Pique.
Hata yapıyoruz, hata yapıyoruz. Arda'dan baskı. Bravo. Hadi şimdi çıkalım. Mbappe'yi gördük. Kylian. Messi'den de koşu var bu arada. Messi'nin önüne bıraktık. En altta Lamine Yamal'la buluşturduk topu.
Plase! Plase!
Geldi.
Yamal uzak direğe.
Plase lan!
Son anda kaleci Mbappe. Ananı avradını. Farkı biraz açmak lazım. Messi, Lamine Yamal bir kez daha aldı. Uzak köşeyi tercih etti.
Oh!
Bir kez daha kaleci. Hatamız sürer mi acaba? Pas opsiyonlarını kapatmıyorum. Kapatamıyorum.
Pas opsiyonları kapatmıyorum.
Kapatamıyorum. Kylian Mbappe'ye doğru. Mbappe aşağıya bıraktı. Trent Alexander-Arnold kesti. İndir oğlum. Bir daha. Baskımız devam ediyor. Oo, güzel aldı. Sıçtık.
Atamaz.
Kill him. Kill him.
Ona.
Kırmızı kart.
Evet.
Maalesef kırmızı kart arkadaşlar, topa vuramadık. Yani son adam kesinlikle kırmızı yediğini düşünüyorum. Bakalım. 10 kişi kalıyoruz maalesef. Evet, yedik. Ve golü yemedik. Tamam. 10 kişi kalıyoruz. Dakika 36. Pes etmemek lazım. Oo, hata da geldi.
Hata geldi.
Vinicius TL.
Oo.
Evet, yıkılıyoruz bir anda. 10 kişi üstüne böyle bir hata. Sıkıntı yok, çevireceğiz. Yani adamı döndürtmemek lazım. Şimdi adam biraz cesaretlendi ama Lionel Messi var. Gerçek bir Goat geliyor. Goat bıraktı. Tek pas.
Hop.
Goat, Lionel Messi. Messi olduğunu hatırladı. Ne yapıyorsun?
O ne?
Ne yapıyorsun? Niye öyle bir şey yaptın sen? Neymar. Basalım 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 basalım. Bir dakika. Tamam, güzel hata. Mbappe. Gördük koşuyu. Mbappe vuramadı, Yamal önde
Hadi.
Yamal.
kaldı.
Yamal, Yamal.
Fark etmedim, benim hatam. Lionel Messi. Messi olduğunu bir kez daha hatırlayacak mı?
Messi.
Hatırlayamadı. Unuttu. Oo, bir dakika, stoper öne çıkartma işini yapmayalım. Tek stoper zaten şu an. Bir dakika. Pique, bravo. Hata yapmıyor Pique. Açtık. Mbappe indirmen lazım. Ne oldu?
Sendeydi sen.
Oo. Aşağı verme.
Bravo.
Bravo. Belki kontratak, son atak olur mu? Şimdi Yamal'ın önüne.
Plase.
Yamal.
Atarsın abi.
Geliyor, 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 geliyor.
Attın abi o plaseyi.
Yamal.
Geldi. Olta geldi.
Geldi, geldi, geldi.
Yamal.
Oh. Oh.
Kayıyor Yamal.
Oh, belini kırdı.
Belini kırdı ama yoruldu. Şimdi devrede dinlenir, ben bir tane daha patlatırım bunu.
Güzel, güzel. Tıklatsam bu gider zaten.
Aynen.
Psikolojisi bozulur bu.
Arkadaşlar ikinci yarı başlar başlamaz eğer ben buna tıklatırsam. Evet, bir stoperimiz gitti. Şöyle yapalım. 6 numarayı stopere çekelim. Orta sahada eksik olalım. Hatta yedek stoperimiz var mı?
Yedek stoperimiz yok ama 6 numara oynar ya. Oynar oynar. Sıkıntı yok. Orta sahada boşluk. Geçişler tabii biraz kolaylaşacak rakip için ama arkada iki stoper olduğu sürece engelleriz diye düşünüyorum. Peki Barcelona şeyini alıp şeyini niye almadın? Para mı yetmiyor? Ben anlamadım ki abi. Ne hale geldi abi? Bu oyun hepsini alması lazım abi.
Para yeter ya. Bu oyunun evet yetmesi lazım bunun parasının.
Bir şey diyeyim mi? Neymar çok etkisiz bu arada. Adam zaten molayı şey yapmıyor. Bak Neymar'ın yerine biz buraya Gareth Bale'i oynatalım. Ronaldinho'yla da Arda yerine de Ronaldinho'yu alalım. Orta sahadan geçişleri belki teknik anlamında biraz düşürürüz. Teknik oyunculara sahip olursak topu daha fazla ayağımızda tutacağız arkadaşlar. Şimdi maç başladı. Ronaldinho iyi döndü. Mbappe'den koşu var ama ulaştıramayız. Ronaldinho sırtına alıyor rakibini ama kaybetti. Tamam, stoperlerimiz yerinde, sıkıntı yok. Pique. Bravo, hata yapmıyoruz. Ronaldinho. Ronaldinho iyi döndü yine. Mbappe'den koşu var.
<laughs> Of.
Mbappe! Çok güzel sıyrıldı Mbappe.
Tut.
Aa, ayağından açtı. First touch'ta sıkıntı var.
O nasıl öyle güzel girdi ya oraya?
Evet, çok güzel girdi harbiden.
İyi akşamlar ki diyor.
Oo, evet bravo. Pique çok iyiymiş ya.
Pique harbi her yerde.
Her yerde abi. Ronaldinho hareketini yaptı.
Of.
Messi'nin önüne bıraktı.
<laughs>
O pasta hata var. Ronaldinho kaybetmedi. Gareth Bale. Gareth Bale.
Nasıl
Bale ne yaptın?
Tut artık Bale. Tut artık.
yetişemiyor ya? Nasıl yetişemiyor abi?
Topun yanında niye koştu?
Topun dibinde gitti top. <laughs> Dokunmadı.
Pasta çıkıyor rakip. İnatla pasta çıkıyor bu lavuk. Pique çok ileridesin. Oo. Güzel geçiş buldu. Vurdurma. İşte orijinalinde stoper olmadığı için vurdurdu arkadaşlar. Mesela 6 numaradan çektiğimiz oyuncu orijinalinde stoper değil, vurdurdu. O kafayı vurdurmaz stoper normalde. Kunde. Messi'den koşu var. Gördük. Beyler niye herkes aynı hareketi yapıyor ya?
Messi.
Bale de demin öyle yaptı. Momentum adama döndü galiba. Çok açtım ya. Hak ettim.
Atamaz. Attı ama. <laughs>
Ya bunu öyle bir hak ettim ki.
Daha iyi ama sen 2-2 oldu mu daha çok ıslanan bir adamsın.
<laughs>
<laughs> Bak izle.
Öyle bir hak ettim ki bu golü yemeği var ya.
İzle şimdi. Bak rahatladım ben şu an.
Seri seri koşacak
Şu an oyun döndü çünkü. <laughs>
<laughs>
İşte öne de gitti.
Kanka
Baksana bak hareketlere bak. Açıldı ama. <laughs> Of.
vuruyor mu?
Faul var hocam. Allah belanı versin gerçekten.
Yıkma.
Abi arka tarafta çok tarla ya.
Çok boş evet.
Pique bravo, çok iyisin be. Dönemedik. Bak Rüdiger nereye kadar götürüyor? Al işte hemen.
Gir lan oraya, bravo. Beyler açmayın ayağınızdan artık. Koş oğlum Mbappe.
Of. Of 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 of.
Mbappe koşman lazım.
Harbiden.
Mbappe koşman lazım.
Koşar. Koşar Mbappe.
Arkaya.
Helal.
Of.
Tekte.
Of.
Yes! Yes! İşte bu! İşte bu!
Bravo.
Bravo!
Bravo.
Bravo! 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 Hadi! Orada Ronaldinho'yu bekleyerek bence doğru yaptı.
Evet. Ben ne dedim?
Bence de abi.
Bu adam deliriyor dedim direkt.
Çünkü açı çok daraldı. <laughs> Yamal.
Hareketleri gördün mü? <laughs>
Baksana abi şu karta ya.
Yamal bıraktı.
Bak.
Of.
Mbappe
Hadi.
Of.
köşeye.
Vur.
Ronaldinho! Yat lan aşağı! Çık oyundan! Kapat lan bilgisayarı!
Bu adam deliriyor 2-2 oldu. <laughs> Öyle hareketler normal.
Gareth Bale. Bale de kaldırdı
Of.
Abi çok iyi.
Mbappe'yi.
Vur.
Mbappe gelişine vururdu.
Kaleciyi açtı.
Kaleci geldi.
Adam şokta şu an.
Moraller düştü rakipte.
<laughs> Ne oluyor diyor.
Adam şokta, evet. İki tane güzel bir gol attık. Oo.
Oo.
Oo, kale
Oo.
Oo, ekstra.
bravo.
Oo.
Ne?
O ne?
Oradan nasıl soktu onu?
İnat etti lavuk. <laughs> Taze gol yemiş Vural suratı gördün az önce.
Oo.
<laughs>
<laughs> Şöyle duruyor. <laughs>
Taze gol yemiş Vural suratı oldu orası.
Bir de normal gol değil ya.
Bravo. Şimdi Lamine
Oo.
Aha.
Yamal.
Aa Yamal.
Plase.
Yamal! Kötü vurdu.
Yamal <laughs> yoruldu galiba.
Fark 1.
<laughs>
Bu kadar tek pas yaptırmamamız lazım ya. Ver oğlum. O tek pası yaptırırsan bir yerde yersin. Ayak dışı pas.
Of.
Of Yamal.
Yamal.
Camavinga.
Yamalım.
Koş oğlum. Oo.
Oo. O ne?
Ananı avradını. Çok güzel geldi.
Aldı.
Bravo.
Of.
Helal be.
Hadi oğlum Ronaldinho. Biraz koşalım. Mbappe'den koşu var. Kaldırdık. Offside yok.
Of.
Of.
Mbappe önünde.
Of. Otur.
Hadi Mbappe bitti.
Otur.
Mbappe.
Helal be.
Mbappe maçı bitiriyor. Çek çek stoperleri öne çek.
Baba.
Aynen kanka çek. Çek stoperleri öne, aşıtacağım. Sürekli aşıtacağım sana. Adam stoperi var ya arkadaşlar, orta sahaya çekiyor. Lamine Yamal.
Boş ya ora.
Bir daha kaldırdık.
Götürüyor hepsi. Of.
Hepsi geçecek bunların. O kadar stoper mi çekilir? Bir daha attık ve maçı bitiriyoruz.
Rahat. Rahat abi.
Bu adam ya.
Baksana abi, bak böyle bir oyun dizilimi yok ya.
Sen bu işin duayeni olmuşsun.
O stoperi çıkartmayacaksın abi.
2-2 oldu, orada bitti zaten.
Stoper kademeyi koruyacak. Bak benim stoperlere bak. Bak dikildiler orada.
Savunma disiplini abi.
Bir de kırmızı kartın var. 4 kişiler hala orada.
Al onu. Evet. Ronaldinho'dan koşu var.
Of.
Ronaldinho'yu aldı.
Of. Of.
Ronaldinho. Şık
Of.
Of.
hareketler.
Oy! Bir daha atarsa var ya.
Ronaldinho.
Attı goldü be.
Ne yaptı o? <laughs> Salsa yaptı o bu arada.
Böyle bir ayak hareketleri yaptı. Salsa yaptı öyle harbiden.
<laughs>
Kral bir orta kafa var mı peki ya?
Var.
Dur bakayım.
Var abi.
Kim var? Bale atabilir.
Bale çok iyi atar.
Evet. Gareth Bale'i çekmeye çalışıyorum da arkadaşlar. Evet.
Tam ona kestik. Gareth Bale. Bir vur oğlum. Adam geldi ya yakından.
Oyun da zor bir de. Çok zor.
Zor evet. Osimhen çok iyi atıyordu ama.
Osimhen her şey atıyor abi o.
Osimhen çok iyi atıyordu arkadaşlar.
<laughs> Fena bir şey. Hop.
Hata yapmıyoruz.
Gitti F2.
Allah kahretsin.
Bir şey olmaz. İyi akşamlar Kylian.
Stoperlerimiz çakılı. Stoperlerimiz çakılı.
Şu Pique'ye var ya.
Piqué çok iyiymiş arkadaşlar.
Harbiden bayağı iyiymiş o.
Gareth Bale'den koşu var. Messi'den de var bu arada.
Of.
Evet. Ayak dışıyla müthiş attık.
Of.
Kestik. Ananı avradını ne oldu lan?
Oh.
Offside.
Ne güzel ayak dışı attı pası.
Değil mi?
Evet.
Evet şöyle gitti. Tam ayağına oturdu.
Şuraya bak. Şuraya bak. Diz mesafesi hayatlar.
O diz değil başka bir şey bu arada.
Gol atabileceği uzuvları <laughs> offside sayı.
Ney mesela?
Başka bir şeydi o.
Artı 5 verdi hoca bu arada. Yapı var. O kadar. Oo.
Sevinsin abi. Ve atamayacak bunu bu arada.
Kunde.
Heyecan yaptı. Heyecan yaptı.
Hala kademeyi koruduk.
O ne?
Aa.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor abi?
O ne o? Heyecan yaptı ama.
Son bir gol atmak istiyor da attırmayacağım ona o golü.
Çok heyecanlandı.
Ama ben atacağım bak şimdi seyret. Yamal. Ah.
Oh, o ne?
Kaydı yapacak ya.
Yoksa Messi.
Orta.
Oh.
Güzel, çok keyifliydi bence.
Güzel. Çok iyiydi. Çok zevkliydi bu arada.
Arkadaşlar evet. Bomba bir videoydu. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Aşırı keyifliydi bu arada. Yamal mükemmel bak, mükemmel. Umarım gerçekten açan herkese çıkar. Ne oldu oğlum, bir anda bitti. <laughs> Yamal mükemmel ötesi. Dribbling var, hızı var, şutu var, plasesi var, isteyebileceğiniz her şey var. Manyak kartı gerçekten, çıkmadan lütfen birer like atmayı unutmayın dostlar. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. İstanbul'a gelecekler. Görüşürüz bu arada. Bugün oradayız, İstanbul'dayız.